Birlikte zombi kaçış oynayacağız. Şu parkuru yapalım.
Bekleme süresi evet. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3.
5 başlamak üzere arkadaşlar. İsterseniz başka videolarda çekebiliriz.
Kaç, öldür onları.
Arkadaşlar
Merdivenleri aldım, onları öldür.
Ben önden öldürmüyorum ki. Koy koy. Tamam, geldim.
Hayır.
Arkadaşlar isterseniz başka videolarda atabiliriz.
Başka oyun videoları da söyleyeyim ki. Hep bu oyunu oynamıyor, hep Minecraft oynamıyor.
Sınır şeyler de yapalım. Yayınlar da yapalım.
Hah, tamam.
La şu yayı atla da bak, beni takip et. Hadi. Aa, gitti beni.
Hayır ya.
Hop, öleceğim. Öldüm. Daha öldüm, bekle. Geldim mi sana?
Ben daha ölmedim bile.
Aa, buradalar. Bana doğru geliyorlar.
Ben bitirdim.
Bitti nasıl? Bekle, daha gördüm seni.
Canım bir, canım bir öldüm. Dur öldüm. Öldüm.
Aa, gitti beni. Hadi ben. Hayır, bir kalbim. Hayır.
Niye mi? Aa! Yazın bunu bekle, doğayım ben de.
Küpün üzerine atla. Şimdi gel beni takip et.
Gel Yasin.
Gel.
Ben buradan gidiyorum. Geldim.
Geldim. Merdivenler tamam değil.
Yok dur, öldür şu arkandakini.
Hop. Çatıya çıkmış.
Öldüm.
Hop.
Hayır.
Ben de öleceğim. Öldüm ben de.
Aa! Bekle Yasin.
Ben küpünüzü... Oo, daha şuraya bak.
Oha.
Daha yana yine düştüm. Yardım edeceğim sana. Edemiyorum. Aa, ben de düştüm. Aa, aa, aa. Hayır. Bekle.
Bak ben Yasin, ben kısa yolunu biliyorum. Yasin bu kenara gel benim gibi. Gel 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 gel.
Ta arkanda zombi var. Öldüydüm.
Gel. Gel sen arkanda. Çıksana, çıkamadın.
Aa, bir sürü.
Bende de ok varmış. Ya son iki tane merdiven.
Daha bekle, ben öleyim ama. Dur bekle, merdivenler tamamlanınca da.
Hayır öldüm. Beni bekliyorsun. Burada doğdum. Aa, kazandım çünkü ben.
Ay canavarlar geliyor.
Merdivene çıkıp öldüm. Kazandım.
Vursun birisi bana.
Çıkmayı başardın mı?
Yeah, ben içerideyim.
Yasin burada sana tarif edebilirim. Dön oradan. Git git. Hayır öbür tarafa git. Ha git.
Aa, aa.
Sana tarif ediyorum. Git git git.
Yarım bir kalbim var.
Evet git. Gel. Çık çık öl. Tamam şimdi öl. Ölebilirsin doğru. Tamam şimdi burada doğacaksın.
Hadi bekle beni.
Merhaba.
Tamam pay koy. Nasıl yapacağız?
Yere atlayacağız, oradan şey yapacağız.
Arkadaşlar ileri tekrardan böyle zombi
Kaçış falan filan.
şeylerini istiyorsanız
Abone olun. Ve yorumlara yazın zombi kaçış gelsin.
like atın.
Yerler de oynayabiliriz.
Evet. Ama yorumlara yazın yani. Hiç yorumunuz yok.
Yüzme.
Bekle ben. İkimiz bitirelim zombi kaçışı. İsterseniz bu sunucunun adını da söyleyebiliriz. Givabot. Ya ben de geldim kaçışa.
Ben nefes aldım.
Ben gidiyorum. Ben çıkacağım. Çıktım.
Ben çıkamadım.
Aa tekrardan bir tane lap. Sağ yukarı basma, yukarı çık. Aa bitti.
Bitti, süre bitti.
Next maça bastım.
Dur. Ben de ne?
Ben zıplıyorum.
Hani next maç gelmedi.
Ben zıplıyorum.
Ben de zıplıyorum.
Lobi lobi. Evet arkadaşlar isterseniz bu videoda Lav'da oynayabiliriz.
Lava oynasak mı?
Lav'da oynayalım.
Aa Pumpkin Blast gelmiş. Yeni oyun mu Lav?
Love. Love'ı da size gösterelim. Blood. Mustafa seni gördüm. Ta yazıyor üstünde. Ve Ve bu arada ta mesela değişti.
Oo kaç kişi? Ben parkurdayım.
Hop bakalım dostlar.
Aynı haritadayız. Çünkü gördüm seni.
Evet.
Neredesin Yasin?
Ta sen ağacın üstündesin, bana bak. Geliyorum bak, ben de ağacın üstündeyim. Bak o benim.
Yasin galiba. Hadi odun kazak.
Atla. Odun kaz, odun kaz.
Adam vuramıyor.
Ta sen kürek yapsan bir sürü çim topla yukarı çık.
Sadece blok toplamayacağım.
Sen işi de çim.
Arkadaşlar bu lav oyunu birazcık garip bir oyun. Gelişiyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz ve lav yer altından yüzeye doğru çıkıyor.
Ve 3 tane ölme şansımız var.
Yazın burada hem maden de var.
Ta adamlar çalışma masası yapmış.
Ben de yap.
Bakayım neredesin? Aa bu ne lan? İneğe bak. Sen neredesin? Ha?
Ben çalışma masası yaptım.
Çalışma masası yaptın da sen de ne görüyorsun? Ha gördüm seni. Ta gördüm. Bak. Sen ne çalışma?
Ben ne yapacağım şimdi? Ben kazma yapayım.
Kazma kürek yapalım.
Tamam. Kazma yaptım. Şimdi kürek de yaptım. Tamam.
Lan. Kazma yaptım.
Kırıyorum.
Çubuğum gitti. Çubuk yapacağım. Evet, ben kullanıyordum.
Tamam.
Koy kullanalım madene gidelim. Ta koy madene gidelim. Yapalım. Sen ne?
Oh. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ta yukarı çıkmaya başlamışlar. Çabuk çalış.
Neredesin sen?
Ben buradayım bak zıplıyorum. Çalışma masasını koy.
Ha tamam. Toprak kazalım.
İşte çalışma masasını koy.
Çubuklarını orada al.
Aldım çubuklarını, çalışma masası.
Hadi sen hızlıca koy, ben kazmaya başlıyorum.
Sen kaz, ben de taş kazayım. Kürek nasıl yapılıyor? Kürek yaptım.
Kazma.
Kılıç da yapacağım şimdi.
Ben bir sürü toprak da
Sen toprak depolu, ben de kılıç.
Ben de.
Arkadaşlar bir de bu oyunda ilk yapanlar için PvP yok. Yani rahatça gezebilirsiniz. Tek sorun ise PvP başladığında
Sizi hep öldürüyorlar ve kaçma şansımız. Bizi hep...
O yüzden biz Tahir'le hem toprak toplayacağız hem ben kılıç yaptım. Ben de taş gideyim, daha taş toplayayım şuradaki madende.
Gel burada taş var.
Ay,
Bırak benim olduğumu.
Ta burada baltalı bir tane adam var, öldürelim. Herkes kum kazıyor.
Evet, kum kazmışlar. PvP başladı.
Gel gel. Neredesin sen?
Buradaki sandıklardan bir şeyler.
Geldim.
Orada adamlar savaşıyor Yasin. Öldür onu.
Neredesin, kaç. Taş kılıcım var.
Öleceğim.
Kaç. Öldürdüm adamı.
Gel, neredesin ben?
Bak zıplıyorum.
Gel gel, o adamı öldüreceksin. Gel. Gel benimle. PvP başladı. Bu ne biçim tavuk?
Ben de şey, ta bende bunlar var. Al balta şey bir de kazma. Al. Gel benimle. Yukarı çıkacağız. Herkes savaşıyor. Ta o adam. Bak.
Kılıç alayım da savaşayım hadi.
Ta neden? Aa, kaç kaç kaç, iki canım var, iki canım var. Hayır ya Allah be.
Eşyalarını aldım. Öldürdüm.
Neredesin?
Öldürdüm, eşyalarını da aldım. Aa, adam da beni öldürdü.
Ne yapacağız?
Eşyalarımız gitti.
Benim eşyalarımı almış bu.
Kasılacağız tabii ki.
Da bende ta odun var. Bir sürü 32 odun, 32.
Bende de demir var. Gel o zaman yanıma.
Neredesin? Tatlı bir yerindesin ha.
Ben zıplayan kişiyim.
Senin gördüğün şeyler ne?
Ben zıplıyorum şu an. Zıplayan bir kişinin yanına git.
Meryem. Söyle ama.
Kesin öleceğiz ya. Çok gelişmiştik.
Evet.
PvP başlamadan önce yukarı çıkacağız. Alan daralıyor.
Sen...
Yazın alan daralıyor. Bak bunun dışına çıkamıyor.
Ta gördüm seni. Bak. Bir sürü tahtam var.
Yazın gel.
Dur bunların hepsini dönüştüreceğim.
Bir de o alan daralıyor ve lav geliyor.
Ha kendim...
Kaç!
Ne?
Demir gözlüklü ve demir kılıçlı birisi var.
Ta o bize saldırmıyor. Gel gel beni takip et.
Taş olan bir yere gitmeliyiz. Taş kazma da yap.
Ah! Öldüm.
Taş sen hayır. Bak gördüm seni.
Ya.
Geldim yanına. O benim.
Ah.
Gel gel dur. Bizim taş bulmamız lazım ama oradaki de... Gel gel buldum, beni takip et. Ha, burası değil.
Ah.
Gel gel. Taş. Taş. Gidip taş kazmalıyız.
Aa, burada var.
Bu yasalı. Daha dur çalışma olsan.
Demir de var.
Atla o zaman, atla gel.
Ama lav buradan yükselecek. Kaz taş.
1 3
Benim kazma yapmam lazım.
4 5. Dur al çalışma masasını koydum arkanda.
Çubuğa ihtiyacım var. Çubuğa da ihtiyacım var.
Ben kazma yaptım.
Hayır. Ah! Ah! Çubuğuyla fındıklamadım hiç.
Kim o? Döv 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 döv. Orada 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 siyah çıkmaz. Çıkmasına izin verme ona.
Siyah bu.
Ta bana vurma arkanda. Love love. Lava it onu.
Öldü. Kaz hemen çıkalım şuradan. Taş kazmayla kaz şuraya hemen.
Aa! Öldüm. Ta dur dur. Ben hala yaşıyorum. Gördüm seni.
Taş kazmayla kaz şuraya hadi.
Ta ben öldüm mü?
Doğdum tekrardan doğdum.
Ta gel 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 gel.
Bak şurada merdiven yapmış birisi. Oradan çıkalım.
O adamı itelim ölsün. Ta sen onu it, ben alttan aşağı.
Gelsin gel bak burada. Adam çıkmış.
Pislik. Dur dur ben
Hayır, sandıktaki eşyalar.
kıyayım.
Şuraya çıkmamız lazım Yasin.
<laughs> Ne yapacağız ayağım?
Şuraya çıkmamız lazım. Orada bir yol yapmış.
Ta beni öldürecek. Üç doğumumu da kaybedemem. Heh. Tabii seni kovalıyor mu? Ta dur bekle beni.
Gel hadi. Altındaki odunları kaza kaza.
Aa, ta nasıl kazıyım? Öldüm işte ya.
Bitti mi?
Öldüm.
Aa!
Düştü mü? Kim itti? Allah'ım da ayağım.
Of ya bak Yasin buradan gidecektik. Çıkacaktık böyle. Buradan gidecektik. Buraya kazacaktık.
Adamı.
Atacaktık bu adamı. Kamerayı.
Hadi. Ta.
Neredesin?
Videomuz da bu kadar olsun. Bugünkü videomuz da bu kadar. Bana like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapın.
Bay bay.
Bye bye.